Ticaret malının zekatı nasıl hesaplanır?
Kar amacıyla alınıp satılan mallara ticaret malları denir. seksen bir gram altın değerinde ticaret malına sahip olan kişinin nisap miktarı mala sahip olmasının üzerinden bir yıl geçmesi halinde kırkta bir yani yüzde iki buçuk oranında zekatını vermesi gerekir. Zekat diğer şartlar yanında hakikaten veya hükmen elde mevcut bulunup üzerinden bir yıl geçen maldan verilir. İleride sağlanması muhtemel artışlar zekatın hesaplanmasında dikkate alınmaz. Ticaret malları için de aynı ilke geçerlidir. Bu itibarla ticaret malının zekatı verilirken satıldığı takdirde elde edilecek kar dikkate alınmadan sanki malın aynından bizzat kendisinden zekat veriyormuş gibi zekatın verileceği tarihteki maliyet değeri esas alınır.